Piyasalar açısından çok kritik ve aslında sıkıcı bir haftaya girmiş bulunmaktayız. Her türlü detayı, her türlü habere, her türlü sorunuza cevap vereceğim. Sizden ricam zaten kısa tutacağım videoyu sonuna kadar izlemeniz, beğenip yorum yapmanız. İlk olarak haberimiz Bank of America tarafından geldi. Ee, arkadaşlar yabancı bankalar Türk bankacılık hisselerinde de fiyatlarını güncelledi. Akbank, Garanti, Yapı Kredi ve İş Bankası için al tavsiyesi verilirken Halkbank ve Vakıfbank tarafındaki temkinli duruş sürdürüldü. Yine H S B C tarafında da Türk bankacılık hisseleriyle ilgili arkadaşlar tavsiyeler genel olarak korundu diyebiliriz. Al tavsiyeleri korundu. Bank of tarafında Akbank doksan iki T L'ye, Garanti yüz yetmiş sekiz T L'ye, İş Bankası on dokuz nokta dokuza, e, Yapı Kredi tarafında da kırk üç T L yükseltilen hedef fiyat tahminler söz konusu. H S B C tarafında ise sinyaller doğru e, devam ederken bir tık hedef fiyatları düşürdüler. Genel olarak şöyle bankacılık hisselerine bakmak istiyorum. Bankacılık endeksinde aşırı sert bir düşüş var. Özellikle bu bankacılık endeksinin düşüşü endeksi, BIST yüz endeksini en fazla düşüren sebep. Çünkü hacmi, piyasa değeri aşırı yüksek şirketler. Ben aslında bu düşüşleri bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Tüm hafta boyunca düşüşler devam ederse özellikle gelecek hafta ve faiz indirimi haftasında en sert fiyatlanacak, en hızlı yukarı gidecek şirketler bankacılık şirketleri olacak. Bakın yatırımcılar için demiyorum. Yatırımcılar para kazanmaz. Eski fiyatına geri gelir. Belki biraz daha yukarı çıkar. Ama traderlar için, elimde pozisyon yok, yeni pozisyon açacağım diyenler için bence bu düşüşler bir fırsat olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Ayrıca bir soru geldi, onu da cevaplamak istiyorum. Ee, banka hisselerini sevmiyorum, niye anlatıyorsun? Banka hissesinden bir hayır gelmez. Arkadaşlar ben ne müftüyüm, ne din adamıyım. Benim elimde analitik bilgiler var, ben bunları anlatıyorum. Bak borsa tarafında duygusal kararlar vermeyin. Ben dediğim gibi borsa tarafında ne siyasi düşüncemi, ne dini düşüncemi, ne politik düşüncemi, hiçbir şeyimi aktarmam bu kanalda. Talha Göktaş olsun kanalın ismi belki aktarırım ama yatırım ve finans kanalının ismi. Siz de karar verirken tüm düşüncelerinizden, özellikle siyasi düşüncelerinizden arındırılmış bir şekilde karar verin. En büyük hatayı yapanlar genelde siyasi düşüncelerini borsa tarafına, ekonomi tarafına karıştıranlar oluyor maalesef ki. Ben de bunu defalarca kez yaşadım. Mesela özellikle mesela koyu solcu arkadaşlar da bugün sorsan endeks eksi sekiz olacakmış, devre kesecekmiş. Ben bunun olmayacağını hafta sonu in-, e, anlattım.
on bin yüze düşer, on bine düşer ama böyle eksi sekizler, eksi yediler bu haberlerle gelmez. Niye gelmez? Yurt dışı tarafı, özellikle Amerika tarafı dedi ki devlete, hükümete, kardeşim biz size karışmıyoruz, laf etmiyoruz, ne alt ederseniz edin. Ben hatta bu yabancı bir gazetede haber olmuştu. Dedim ki bu siyasi gelişmeler çok büyük figürler içeri atılmazsa piyasalar faiz indirimiyle tekrar toparlanır. Dediğim gibi doğru veya yanlış dediğim bir yorum yok burada. Sadece burada ben piyasa analizi yapıyorum. Benim işim ne siyaset, benim işim ne arkadaşlar, e, dediğim gibi farklı bir şey değil. Ben siyasi olayların piyasa üzerindeki etkisini anlatan bir insanım. Neyse çok bahsettik. İ S O tarafında iç talep yavaşladı, ihracat yetmedi açıklaması var. Yatırımlarınızda sanayi şirketlerini uzak tutun, sanayi şirketleri kötüleşmeye devam ediyor. Heh, bak çok mantıklı. Alaaddin Aktaş'ın yeni yazısı arkadaşlar. Ekonomi kimin umrunda? TÜİK verileri arkadaşlar şu anlık sadece piyasayı memnun etmek için açıklanıyor. Dediğim gibi piyasada sadece bir memnun etme çabası var. TÜİK de bununla ilgili verilerini açıklıyor. Siyasetin gölgesinden çıkmaya çalışan piyasalar diye bir Serhat Gürleyen'in yazısı var. Ama çıkamaz. Siyasetin gölgesinden belli bir süre daha piyasanın çıkamayacağını biz aşırı net bir şekilde biliyoruz. Olacakları açık net bir şekilde söyleyeyim ben size. Bakın net anlatıyorum. Yükselecek ekonomi haberleriyle beraber faiz indirme, enflasyon, siyasi haber düşüş. Tekrar yükselecek, tekrar düşüş. Tekrar yükselecek, tekrar düşüş. Türkiye'nin birkaç ay boyunca borsa ilerleyişi tam olarak size bu grafikte verdiğim gibi olacak. Benim şahsi kanaatim bu arkadaşlar. Hatta Barış Soydan'ın bununla ilgili güzel bir yazısı var. Bugün ekonomi kanallarını izleyen birinin piyasalarda ne olduğunu anlaması mümkün değil. Siyasi gelişmeler çok daha arkadaşlar e, piyasadaki ekonomik verilerin üzerinde değer biçiliyor şu an. Hatta dediğim gibi bununla ilgili bir sorum olmuştu. E, hatta sor, benim sorum değil. Hukuk fakültesinin ilk yılında biliyorsunuz ki iktisat diye bir ders vardır. Orada bir arkadaş sormuştu. Biz bunları tamamını ezberlesek gerçekten borsada başarılı olabilir miyiz diye, hatta sınıfta bayağı gülmüştü, hala hatırlarım. Orada Serdar diye profesörümüz vardı. Adam profesör, iktisat profesörü. Vallahi demişti ben beş asgari ücret civarında maaş alıyorum. İki çocuğu zor büyüttüm. Bir tane evim, bir tane arabam anca var. Adam e, kaç yaş? altmış yetmiş yaşında bir hocaydı. Yani Türkiye'deki piyasalarda, Türkiye'deki borsalarda ekonomik gelişmeleri anlık takip edersiniz. Ekonomik gelişmeler bile aslında belli bir siyaset oyuncağı olmuştur.
Siyasi gelişmeleri takip etmeden borsadan haberdar olmanız gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden bana yorumlarda yazıyorsunuz ya, sen siyaset yapma, işini yap. Benim si- işim siyaseti konuşmak değil. Benim işim arkadaşlar siyasi kararların ekonomik piyasalar üzerindeki etkisini yorumlamak. Elimden geldiğince hata yaparım yapmam. O dediğin gibi bakılır. Şimdi en çok gelen sorulardan bir tanesi Özgür Özel'e soruşturma geldi. Bu yüzden mi piyasalar düştü? Ben bu yüzden düştüğünü düşünmüyorum. Hafta sonunda konuşmuştuk. Piyasaların düşme sebebi arkadaşlar hafta sonu gelen belediye başkanlarına yönelik gözaltı ve tutuklama kararları. Özgür Özel'e gelen soruşturmanın piyasalar üzerinde etkisi olduğunu düşünmüyorum. Sebebi ne biliyor musun? Hatta bir tane daha geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan beş yüz bin liralık manevi tazminat davası açıldı. Ki bu da biraz daha aslında dışarı duracağını gösteren bir haber. Arkadaşlar çünkü çok basit bir sebebi var. Özgür Özel o lafları ederken dava açılacağını gayet de iyi biliyordu. Çünkü diyeceksin ki bu adil mi? Hukuk denen şey eşittir adalet demek değildir arkadaşlar. Hukukun tanımını Kemal Gözler hocamız çok güzel bir şekilde yapmış. Çok genel olarak insan davranışlarını düzenleyen ve devlet tarafından müeyyidelendiren, yani yaptırımlara tabi tutturulan bağlayıcı kurallar bir tür. Yani bu adil mi değil mi değil. Yani o adam iyi bir hukuk fakültesinden çıkan bir iki avukatı varsa bırak, iki tane hukuk kitabı okumuş avukatı varsa dava açılacağını gayet biliyordu. E bu davadan da hiçbir şey olmaz, gayet de dışarıda kalacak. Dediğim gibi Özgür Özel davasının piyasalar üzerinde hiçbir etkisi yok. Bugünkü düşüş tamamen belediye başkanlarına yönelik davaların konusu. O yüzden ben size videonun başında dedim ki duygusal düşünmeyin. İster C H P'li olun ister A K P'li olun. Yeter ki duygularınızı piyasa yorumlarınızın içine katmayın. Bence haklı, bence haksız, adil değil, adil, yapılması gerek, yapılmalı. Ya bencelerle piyasayı yorumlayamazsınız. Oluşacak gelişmeleri önceden tahmin ederek yorumlarsınız. Ki ben de elimden geldiğince kendi yorumlarımı katmamaya çalışıyorum. Bir haber daha var. Bence piyasalara hiçbir etkisi negatif olarak ilk başta oldu ama sonrasında pozitif bir etkisi olmadı. Halk T V'ye verilen karartma cezası mahkeme tarafından durduruldu. Ki hala RTÜK'ün yedi gün e, itiraz hakkı devam ediyor. Bunu dedim itiraz edeceklerdir yüksek mahkemeye. Ama dediğim gibi bu, bu haberin piyasalara pozitif bir etkisi yok. Ama açık net bir şekilde söyleyebilirim. Az önce size çizdiğim bir grafik vardı yani. Bir aşağı bir yukarı. Ekonomik haberlerle yukarı gidecek. Siyasi haberlerle aşağı gidecek. Bu uzun bir süre devam edecek. Çünkü birilerinin e, piyasalardaki, gündemdeki siyasi gerginliği bitirmeye yönelik bir isteği yok. En basitinden bir haber vereceğim sizlere, bakın çok basit bir haber. Ahmet Hamdi Çamlı iki dönem mecliste görev yapmış bir milletvekili. Kadim bir geçmişe sahip aziz millet ve büyük devlet kanlı bin dokuz yüz yirmi üç darbesi hesaplaşmadan ve helalleşmeden, yani terörsüz ve büyük devlet yolunda ilerleyemez. Bir düdük çalıp yeni onurlu ve beyaz bir sayfa açılmalıdır.
Abi birileri sürekli böyle yorumlar yaparken piyasaların düzelmesi imkansız ki. Adamı kimse kale almamış. Yani A K P'liler bir adamı kale almamış. Niye? Atıyor öyle. yüzde doksan beş katılmıyorum şey almış ki kendi sayfasında, yani genel olarak A K P'lilerin takip ettiği sayfa daha sonra şey de açıldı. Hani dört milyon görüntülenmesi var. Yani adamı dediğim gibi neredeyse kimse onaylamıyor. A K P'lilerin de içinde, M H P'lilerin içinde olduğu grup. Ama birileri belli ki ateşin altını sürekli harlamak istiyor. O yüzden sürekli artış, mürekli artış, bunlara gerek yok. Ki dediğim gibi bu adamı da kimse dava açmıyor belli ki. Yani bir kişi karşı çıktı kendi tarafından. O da zaten A K P'den ihraç edilmiş eski bir vekil. Yani normalde üç yüz bire göre, T C K üç yüz bire göre direkt olarak soruşturma açılması gereken bir tweet. Yani onlarca dediğim gibi e, hakareti içeriyor. Anayasadaki birçok maddeyi çiğniyor. Ama bir tane de savcı diyor ki açamıyor işte, bakanlıktan izin çıkmıyor. Çelebi Servis tarafında arkadaşlar e, baktığımızda sermayesinin neredeyse yüzde yüzüne sahip olunan bağlı ortaklık kası ve sermayesinin yüzde yetmiş dördüne sahip olunan bağlı ortaklık Çelebi Delhi Kargo'nun Hindistan'daki güvenlik izinlerinin iptaline karşı açılan dava reddedildi. Bununla beraber eksi beşe varan bir düşüş yedi. Şu anlık piyasalarda bin altı yüz yirmi dörtlere kadar Çelebi Hava Servisi'nin geri çekilme ihtimali söz konusu. Endeks tarafına geldiğimizde endeks yorumumuz dediğim gibi e, özellikle bakın burada e, C H P'li arkadaşlara söylüyorum. Bugünkü video dediğim gibi fazla siyasetin polit-, e, ekonomiye yönelik etkilerini konuştuğumuz bir video oldu. Akşam biraz daha hisse bazlı bir video çekeceğim ama yani dediğim gibi şu ara gündemimiz maalesef ki bu. Birileri böyle istiyor. Çok basit bir şey söyleyeyim size C H P'li arkadaşlar. İki tane figür sayacağım bakın. İki figür. Bunlara dokunulmadığı sürece tüm Türkiye'deki belediye başkanlarını toplasınlar. Borsada büyük bir düşüş olmayacak. Eksi sekizler, eksi yediler, evet biliyorum gerginsiniz. Ama ve lakin olmayacak. Bir günde böyle işte devre kesti, eksi yediler, eksi sekizler. Ben böyle düşünüyorum. Ya bence böyle bir şey yaptırmazlar piyasada. Hangi iki isim? Mansur Yavaş, Özgür Özel. Bu ikisinden birini içeriye almadıkları sürece piyasalarda böyle bir düşüşün olacağını da düşünmüyorum. Bu arada sizden ricam şu. Lütfen yayınları beğenip ve yorum yapın arkadaşlar. Sebebi ise şu. Bu piyasada birçok A K P'li yayın yapan insan var. Birçok C H P'li yayın yapan insan var. İki tarafta yanlı. Ben elimden geldiğince gördüğünüz gibi tarafsız, sadece politika üzerindeki, e, e, siyasi politikaların ekonomi ve borsa üzerindeki etkilerini anlatmaya çalışıyorum ama ben bunları anlatırken arada mutlaka insanların katılmadığı düşünceler oluyor iki taraftan da. Ki ben şu an bile yorumları tahmin edebiliyorum. Dediğim gibi oradan da belli bir destek almak çok zor oluyor. Ben tarafsız kendi izleyicimden beğenmesini ve yorum yapmasını rica ediyorum. Zaten kötü yorumu bol bol alıyorum her iki taraftan da.
Neyse, dediğim gibi şu anlık endeks tarafında on bin yüz desteği var. on bin yüz desteği kırılırsa dokuz bin sekiz yüze kadar geri çekilme sinyali verilir piyasada. on bin üç yüz kırılmadan da yüklü alımlara gerek yok. Ya dokuz bin sekiz yüzleri bekleyeceksiniz alımlar için ya on bin üç yüz direncinin kırılmasını bekleyeceksiniz. Genel olarak piyasa bu hafta büyük bir yükseliş beklemediğini açık net bir şekilde söyleyebilirim. Ki nereden anlıyorsun ayrıca bunu? Daha piyasaların kapanmasına otuz beş dakika var ama hacimlere baktığımızda gayet düşük bir hacim var. Bu hafta birileri bence piyasanın yükselmesini istemiyor. Ee, yükselişleri gelecek haftaya bırakacaklardır diye tahmin ediyorum. Çünkü diyelim ki bu hafta on bin sekiz yüz yaptılar piyasayı. E kardeşim, gelecek hafta faiz indirimi fiyatlanacak. Sonraki hafta sana faiz indirimi gelecek, o fiyatlanacak. Endeks nereye gidecek? on beş bine mi? Hayır. O yüzden bu hafta borsayı götürmemeleri lazım. Bu hafta borsadan iyi performans beklemek yanlış olur. Bunu da tahtacılar şu siyasi bu siyasi diyerek düşürecekler. Aslında siyaset borsayı düşürmüyor bile bizim ülkemizde. Ne düşürüyor? Siyaseti bahane eden tahtacı, BOFA. BOFA diyor ki ha şu olay olmuş, ben bir borsayı düşüreyim. Veya şu olay olmuş, ben bir borsayı yükselteyim. O, o ki Türkiye'de her zaman bir olay vardır. Olaylar bahane edilir. Aslında olay tahtacıların piyasa üzerinde haberleri bahane ederek etki bırakması. Bu da işin gerçeği diyebiliriz. Umarım detaylı ve güzel bir video olmuştur. Her türlü sorunuza cevap vermeye çalıştım. Ee, daha fazla içerik için katıl tarafına beklerim arkadaşlar. Yine akşam canlı yayındayız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.